Konya'nın Akşehir ilçesinde yetmiş sekiz gündür kayıp olan ve Temsili Nasreddin Hoca olarak bilinen Mehmet Tural'ın cinayete kurban gittiği ortaya çıktı. Mehmet Tural'ın son görüştüğü kişi Kenan Yılmaz, Müge Anlı ile Tatlı Sert programının canlı yayınında cinayeti itiraf etti. Yaşanan bu şok gelişme, olayın perde arkasındaki korkunç gerçeği gün yüzüne çıkardı. Oğlunun kaybolmasının ardından Müge Anlı ile Tatlı Sert programına katılan anne Melahat Tural, "Çocuğuma ne yaptılar? Evladım gitti" sözleriyle stüdyoyu gözyaşlarına boğmuştu. Anne Tural'ın feryadı, tüm Türkiye'nin dikkatini bu esrarengiz kaybolma olayına çekmişti. Mehmet Tural'ın yakın arkadaşı Recep Bey'in iddialarına göre, Tural internet üzerinden tanıştığı Gülşah Dal isimli bir kadına yüklü miktarda para kaptırmıştı. Hatta iki yüz yirmi bin Türk lirası daha vereceği, Kenan isimli bir şahsın bu kadını Akşehir'e getirerek parasını geri alacağı yönünde planlar yaptığı öne sürülmüştü. Mehmet Tural'ın annesine ait yüz altmış bin Türk lirası değerindeki altınları da alarak ortadan kayboldu ve kaybolmadan on beş gün önce oğlunu arayarak "adamlar tehlikeli, bana yetmiş bin lira gönder" dediği öğrenilmişti. Bu iddialar, olayın bir dolandırıcılık şebekesiyle bağlantılı olabileceği şüphelerini artırmıştı. Müge Anlı canlı yayınında ortaya çıkan bir not, Mehmet Tural'ın başına gelenlerin Kenan Yılmaz ile ilgili olabileceği yönündeki şüpheleri güçlendirdi. Mehmet Tural'ın kaybolmadan önce bıraktığı notta, "Değirmenköy'den Kenan'la o parayı almaya gidiyoruz. Başıma bir şey gelirse bilin ki Kenan'dandır" ifadeleri yer alıyordu. Bu not, Kenan Yılmaz'ı şüphelerin odağına yerleştirdi. Çelişkili ifadeleriyle dikkat çeken Kenan Yılmaz, Müge Anlı ile Tatlı Sert programında cinayeti itiraf etti. Yılmaz, arabanın içerisinde tartışmaya başladığı Mehmet Tural'ı öldürdüğünü söyledi. Kendisine silah doğrultulduğunu iddia eden Kenan, Mehmet amca dediği altmış iki yaşındaki Tural'ı vurduğunu belirtti. Kenan Yılmaz, cinayetin uçurum olan bir bölgede yaşandığını ifade etti.